I told you to shut your damn mouth when you said you weren't good enough. Said you weren't worth my time. Boy, you couldn't stop crying. I told you to shut your damn mouth when you said you weren't strong enough. Didn't wanna bring me down, but we're already falling. You've got your baggage and I've got mine, so what? I love you the most when you're falling over. You've got your baggage and I've got mine, so what? So what? You're only afraid of love when it's sitting next to you.
Arkadaşlar selam, kampımızın on yedinci gününe hoş geldiniz. Bugün bilerek videoyu gün sonuna yakın çekmek istedim. Çünkü sabahtan beri deneme artı analizlerle uğraşıyorum. Sabah bir denemeye oldum. Üzerine T Y T'nin analizini yaptım. Üzerine A Y T'nin analizini yapıyorum. Bir tanesini bitirdim. Diğerini sadece fen kısmını bitirdim. Bayağı verimli geçti. Ortalama bir saat on beş dakika, bir buçuk saate yakın sürdü. Matematiği de bir o kadar sürecekti. Artık bu saatten sonra ona bakmayayım dedim. İki tane A Y T matematik denemesi olmak istiyorum şimdi. Bu arada yeni kitabım geldi. Evet, bilgi sarmalın şu matematik sorularını görmeden girmek istemiyordum. Özellikle şu anda zaten yirmi üç gün kaldı. Bunları, bu soruları kesinlikle görmem gerekiyor. Gerekirse o altın karmanın matematiğine hiç elleşmeyeyim ama bunları göreyim. kırk çarpı on beş kaç etti? altmış, altı yüz tane soru ediyor. Yani altı yüz tane soru, soru hafızama atmak bana inanılmaz bir verim katacağına inanıyorum. Açıkçası söylemek gerekirse çok fazla hani yüksek netlerde hedefim yok şu deneme için. Benim A Y T'deki hedefim biliyorsun böyle yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi matematik neti benim için harika olur. Tüm denemenin genelinde yirmi ile yirmi dört arasında oynarsam benim için yeter. Hani böyle zorlayayım yirmi sekize çıksın otuza çıksın kafasına değilim. Çünkü zaten oralar dediğim gibi hep soru hafızası oluşturacağı için sınavda oralardan yakalama ihtimalim çok fazla. Her neyse, bugün misafirimiz var. Şöyle ilk defa soğuk baklava yiyeceğim. Biraz göstermeye çalışırken dökmek istemiyorum. Yanında da çayımız var. Bugün ablam ilk maaşını aldı. O yüzden biraz mutluyuz. O daha çok mutlu tabii. <laughs> Biliyorsunuz ilk maaşta baklava muhabbetini. Neyse, şu okyanusun sadece matematiği kaldı. Bunu yarına erteliyorum. Bu bugün çözeceğim iki tane matematik denemesinde böyle oturacağım, böyle tam iki saat fokus atacağım gibi bir şey değil. Soru bankası çözer gibi çözeceğim ama o kadar rahat olmayacağım. Ortalama işte bir saat kadar uğraşacağım. Bir mola vereceğim, beş on dakika dolanacağım. Geri geleceğim. Yine çözeceğim. Yine hop yine.
üç partide bitirmek istiyorum. Yani üç saat içerisinde seksen tane soru göreceğim. Onların analizlerini çok büyük ihtimalle bugün yapmam. Yarına bırakırım. Yarın yine bol bol analiz yapacağımız verimli bir gün olur. Her neyse, çok daha fazla uzatmadan şimdi A Y T denemeleriyle devam edelim. Geldim. Arkadaşlar selam. Saat üç buçuk oldu. Bugünlük de ders çalışmamızı bitirdik. Tam tamına dokuz saatlik, belki de daha fazla oldu ama küsuratları saymak istemiyorum. Tam dokuz saat bir ders çalışma süremiz oldu. Bugün verimime on üzerinden dokuz buçuk veriyorum. O buçuk puanı da bu öğlen bir saat daha fazla çalışma ihtimalim vardı. Biraz böyle e, T Y T'nin analizini yaparken aslında nasıl desem arkadan bir ara canım sıkıldı, müzik falan açtım. Yani o kadar canım sıkılmıştı. Her neyse, şu anda sabah olduğum denemenin hemen netlerini ekrana verdim. Türkçesi inanılmaz zordu. Bakın yani hiç abartmıyorum. Yani Türkçesi çok zordu. Matematik inanılmaz kolaydı. Birbirlerini böyle nötrlediler. E diyeceksin matematikten neden yirmi dört yetmiş beş net yaptın o zaman? Arkadaşlar yani o matematik denemesini böyle benim önüme verin. Normalde matematiği elli beş dakikada falan yapıyorum diyelim.
kırk beş dakikada size alın böyle otuz beş net. Bu kadar söylerim. Yani o kadar basit bir sınavdı. Ama Türkçe'de, sosyalde beyin o kadar, yani tüm gücü oraya verdik ki artık matematikte bir şey kalmadı. Öyle söyleyeyim. Türkçesi gerçekten çok zordu. Sosyali hele bak, sosyal netimize bakalım. dört yirmi beş net yaptık. Tarihe bakın arkadaşlar. üç yanlış, iki boş. Coğrafya bir doğru, bir yanlış, üç boş. Felsefe iki doğru, bir yanlış, iki boş. Din üç doğru, iki yanlış. Ya dinde bile bilgi sorusu var <laughs> Allah aşkına ya. Her neyse, az önce olduğum e, bu A Y T denemelerinden bahsedeyim. Bilgi sarmalının A Y T denemesine başladım. Gayet güzel vallahi arkadaşlar. Sorular tam Ö S Y M tipi. Ne boş bir kasıntı ne de gereksiz sorular var veya gereksiz işlemlerle yoruyor. Gerçekten soruya doğru yorumlayıp doğru yerden yaklaşmak gerek. Evet, ilk denemeden yirmi iki yetmiş beş net yaptım. yirmi dört doğru, beş yanlış, on bir tane de boş var. on bir tane boş olması çok fazla. Ama şunu söylemek istiyorum. Ben normalde integrali işte dörtte üç yapardım. Türevi dörtte üç yapardım. Yani türev, integral, limit, süreklilik falan buralar aslında benim kalemde. Yani ben aslında buradan net kazanıyordum. O baştaki o aslında daha kolay soruları yapamıyordum. Yani kafayı oraya çok yürütemiyordum açıkçası. Ve çok zamanımı yiyordu oralar. Ama bu sefer e, bu denemede tam tersi oldu. Yani ilk soruları gerçekten yorumlayıp yapabildim. Ama sondaki o türev olsun, integral olsun, yani bence zor düzeyde, öyle söyleyeyim. Birkaç tane soru vardı. Sorunun ne sorduğunu bile anlamadım yani. Ama dediğim gibi acayip kaliteli ya. Kesinlikle çözmelisiniz. Yani buradaki soruları alıp ben soru hafızama eklemek için sabırsızlanıyorum. Hepsini çözmek istiyorum. Ama günde iki tane zaten kaç yapıyor ki? İki tanesini çözdün üç saatte diyelim. Analizleri de bir o kadar sürse altı saat yapar ya. Gerçi bir A Y T denemesi de üç saat sürüyor. Üzerine analiz yapıyorum. Gerçi orada bir sürü şey oluyor. Analitik geometriden neredeyse hiç soru işaretleyemiyorum. Bariz bir eksiğim var ve hala da çalışma programıma dahil etmedim. Acaba ne düşünüyorum? Şimdi ikincisi çok daha kötü geldi. Bunun nedeni geometriydi açıkçası. Diğeri de geometriden on soruda dört tane beş tanesini yakalayabilmişken bunda sadece iki tane işaretledim. Biri doğru, biri yanlış çıktı. on sekiz buçuk net yaptım. on dokuz doğru, iki yanlış. dokuz, on dokuz boş. on dokuz boş. <laughs> Sınavın yarısı boş. Kümelerde eğer böyle biraz daha işlem istiyorsa örneğin ya direkt şöyle göstereyim, yani şurayı biraz açıklamak gerekiyor ya, şöyle tam şu soru. Misal yani. Bu tip soruları tam açamıyorum. Aslında biraz böyle kümelerle alakalı bir YouTube'a yazıp biraz video izlesem benim için gayet iyi olur. Bu arada mantıktan yine soru çıktı. Her ikisinden de çıktı. İkisinden de şey yapamadım. Neydi onun adı? <laughs> Mantık sorularına hiç bakmadım bile. Ya hiç yorumlayamıyorsun ki. Normal mesela bilmediğin bir konu olsa en azından sayılarla uğraşırsın. Belki bir şey bulursun ama yani P diyor, Q diyor, üzerinde çatı var. Ne alaka? Türevden dört tane soru vardı. üç tanesini işaretledim. üç doğru, Bir boş ama integralden dört soruda bir işaretledim, üç boş. Yani aslında birbirlerine böyle hop, yani tam yarı yarıya olmuş. Geometri dediğim gibi rezaletti. Hiçbir şey <laughs> yapamadım. Ya bir tane üçgen sorusu vardı, onu bile yapamadım. Neyse dostlarım, denemelerde böyleydi. Gayet güzel gidiyor ya. Bugün çok fazla video çekemedim. Umarım sonu biraz güzel olur. Güzel bir haber aldım az önce. O yüzden biraz mutluyum. Yani normalde biliyorsunuz <laughs> akşamları videonun en sonunda biraz salak gibi oluyorum. Ama bu sefer yüzümüz gülüyor. Dün çalışırken gerçekten hiç hakkını veremedim ders çalışmamın ve gece saat bir buçuk ikide yatağa yattığımda hani diyorum ki tamam saat bir buçukta ikide yattım Beytullah, çok da çalışamadın. Tamam artık bugünü şöyle bir kafanda sil koy bir kenara. Diyorum ki yarın vakitli kalk, güzel çalış, öğleni de değerlendir diyorum. Ama arkadaşlar saat dört buçuk oluyor, beş buçuk oluyor. Sabah ezanı duymadan uyuyamıyorum bildiğin ya. Yani şu uyku sorununu bir türlü çözemedim. Hayır, son hafta ne yapacağız acaba onu düşünüyorum. Son hafta o zaman doğru düzgün hiç çalışamayacağız. Bu belli çünkü uykuyla vaktimize yani ne, ne diyor ama çok uzattım ya hadi. Yarın yine görüşürüz. Bay bay. Saça bak.